Göktücüğüm arkana dön, öne dön, öne. Benim önüme dön, evet. Bacaklarını da uzatalım. Şöyle. Tamam, uzat. Ellerini de aşağı indir şöyle. Ellerini aşağı indir. Hayır öyle değil. Öyle değil aşkım. Öyle değil. Doktorlar öyle demez. Sonra ilk önce bir hmm, yapalım ama çok acımayacak. Getiriyorum hemen pamuğu. Ah, ah,
Doktor gitti. Ne yapacaksın?
ah.
Doktoru bekleyelim. İlaç getirmeye gitti. Hadi yat şimdi, doktor gelecek.
Ay, ama yine yapacağım ama çok acımayacak.
Peki.
Çocuğum kollarımızı açalım. Ama bağlamayacağız. Tamam mı? Bir şey yok aşkım. Doktorlar sana acı yapmaz. Sanki kocaman iğne yapıyor.
Hadi aç kolunu. Doktor iğne yapsın.
Tamam. Çok. Sakın kapatma, tamam mı? Bir şey yapacağız. Acımıyor bak. Görüyor musun? Ufacık var. Ufacık biraz kaldı. Hoppa. Eller kanıyor birazdan kanayacak. Anne. Bakalım.
<laughs> Korktu doktor hanım.
Ben bu kadar iğne yaptım işte.
Tamam, teşekkür ederiz.
Çok uzun, çok uzun bir iğne yapmadım sadece.
Neyi var çocuğumuzun? Şimdi sıra onda.
İki, üç, iki öksürüğü var. Akşam bir kere ilaç içmesi gerek.
Tamam, şimdi sıra sende. Sen yat bakalım. Şimdi Göktuğ doktor olacak.
Bekle, iğne yap ilk önce.
Sen de yat Göktuğ'un yattığı yere.
Bekle.
Ne yapıyorsun?
Ben açamıyorum ya, buradan böyle açtım.
Hmm. Evet, şimdi sıra Gök...
Baba.
Merhaba diyor.
Aba aba.
Merhaba desene doktora.
Bekle. Bence doktordan gelince.
Hı.
Anne ben doktordan çok korkmuyorum çünkü doktora geldik. Merhaba doktor hanım, ben kendime ilk önce iğne yaptırmak istiyordum da canım çok acımıyordu.
Geldi. Yat diyor. Sinirlendi doktor bey. Burada ben karar veririm diyor. <laughs> Vurmak yok. <laughs> Ne yapıyorsun?
Gel buraya buraya. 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 Hadi bakalım. Bekle bekle bekle. Anne çok ateşim var. Ne yapacağız ya?
Bunu doktora sorman lazım. Bak doktor ilgileniyor seninle şu an. Evet, doktor bey. Neyi var kızımın? Ateşi var mı? Ateşin varmış. Hemen ilaç vermeliyiz o zaman.
Şakacık.
Herhalde.
Anne ah.
Evet, evet ilaç. Hadi doktor bey ilaç hazırla kızıma.
Anne. Benim kolum çok ağrıyor ya. Ne zaman doktor gidecek ki?
Doktor şimdi sana ilaç getiriyor. Hemen iyileşeceksin. Geldi. Hadi doktor bey. Sizi bekliyoruz.
Bekle. Anne. Bak. Şimdi bir sürü ilaç oldu.
Bak ilaçlar oradaymış. Doktora yardımcı olalım birazcık.
Asla.
Evet ilaç. Hadi onu içir hastaya. İçmiyor, ağzını açmıyor. Ne yapacağız? Ah, açtı.
Gökte şimdi iğne yap.
Hı.
İğne yap. Onu açayım. Aşı yapacağız. Çok bastasın.
Hayır hayır o ağza sokamaz. E o. Evet. Evet kolunu silebilirsin. Kalbini de dinle bir son defa. Kalbini dinleyelim önce bir. Hadi kalbini dinleyelim.
Baba. Anne ben uyurken doktor beni dinliyordu.
Evet, kalbini dinleyelim. Hayır, onunla değil.
Hadi.
Ötekiyle. Evet. Kalbini hangisiyle dinliyorduk? Tık tık yapıyorduk.
Gitti.
Evet. Kulağımıza takıyorduk hani böyle dinliyorduk.
O değildi ama neyse. <laughs> Şapşal doktor iğneyi düşürdü. <laughs> Hadi. Bayıldı benim kızım.
Ben ölüyorum. Yani ben bayıldım işte.
Aa, doktor da bayıldı.
Ama ben...
E, sizi kim tedavi edecek şimdi? Evet, ikiniz de iyileştiniz. Aferin size. E. Hadi el sallayın kameraya.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugün yorumda bir tane daha yapacağız.
<laughs> Bay bay yap Göktuğ.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugün yorumda bir tane daha yapacağız da siz bilmiyorsunuz da.
<laughs>
Oh.